Ölmeden cennete giren peygamber kimdir? Hatta giriyor cennete, çıkmak istemiyor. Çıkmıyor da. İdris. Çok güzel, harikasın. İstediğini sorabilirsin. Gökte iki, yerdeki peygamber bulunur. Göktekiler İdris, İsa, yerdekiler Ellesa, Hızır. Nasıl yakaladım seni? Ta. <laughs> Çok güzel. <gülüyor> <gülüyor> Namaz kılıyorum. Bu tip de örgü, piercing falan filan. Hiç sıkıntı yok. Evimde de kılıyorum. Beş vakit sabahla başlıyor, yazıyla bitiyor. Namazları sayayım mı? Sabah namazı dört vekat. İki farz, iki sünnet. Öğlen namazı... 10 rekat 4-4-2. İkindi namazı 8 rekat 4-4. Akşam namazı 5 rekat 3 farz 2 sünnet. 3 farz önce kılınıyor çünkü kıyamet akşam vakti kopacak. Ya namazı 13 rekat son 3 rekatında vitir bozuyorsun. O da Peygamber Efendimiz cehennemin kapılarını görmüş. Ondan kalma bir sünnettir. Ehli sünnetiz onu takip ediyoruz. Peygamber Efendimiz'e gelen ilk vahiy ne? Oku, ikra. Oku demiş. Demiş ki ben okumaya başladım. Bilmem nasıl okuyacağım. Yaradan Rabbinin adıyla oku deyince okumaya başlamış. Ahiretimi inşa ediyorum. Salihame <laughs> düşünüyorum, Gidiyorum aç doyuruyorum. İşte gidiyorum sokakta kedi besliyorum. Gidiyorum kuru çiçek gördüm. Ondan öyle gidiyor işte. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hakkında ne düşünüyorsun? Yani senin için nasıl bir şey ifade ediyor? Mevzu çıksın. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dirilsin. Savaşıyoruz beccallidesin. Hop gideriz, savaşırız. Öyle seviyorum. Yanından çok seviyorsun. Yanından çok seviyorum.